Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Etrafınızdaki kişilerin size çok fazla müdahale ettiğini düşünüyorsanız bunları engellemek için ve saf dışı bırakmak için yapılan bir işlemdir bu. Yani sizi engellememelerini sağlamak için çizgi koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp bilgisayar çıktısını alıp Evinizin ya da iş yerinizin etrafında bir yere toprağı gömün. 20-25 gün içinde her şey yoluna girecektir. Arkadaşlar Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldız bakımı yapıyoruz. Bunu yaptırmak isterseniz sizler de bana ulaşabilirsiniz. Tek şartım bizi takip etmeniz. Bekliyorum. Merhaba değerli arkadaşlarım. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere huzur işlemini anlatıyorum. Huzur işlemi nedir? Evinizde, işinizde, her yerde huzur olmasını sağlayan bir işlem. Bu işlemde bu çizgi koyduğun yerlere adınızı, doğum tarihinizi, ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alıp, bilgisayar çıktısını alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte her şeyin güzel ve olumlu, mutlu olduğunu göreceksinizdir. Ve değerli kardeşlerim, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese de ücretsiz yıldızlama bakımını yapıyoruz. Sizler de ücretsiz yıldızlama bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirsiniz. Tek yapmanız gereken beni takip etmek. Bekliyorum. Merhaba değerli kardeşlerim. Ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere kendinize engel olamıyorsanız bu işlemi hazırlıyorum. Kendinize engel olamayan tüm kardeşlerim bu yazdığım yazıyı üzerine adını, doğum tarihini ve anne ismini yazıyor. Bunu yaptıktan sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere gömün. 20-25 gün içinde her şeyin düzeldiğini göreceksinizdir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum arkadaşlar.